Karadan ulaşılamayan noktaların, denizlerdeki terör olaylarının görünmez kahramanları. Polis Özel Harekat'ın sulardaki gücü, sualtı operasyon timinin eğitim anları nefes kesiyor. 73 kişiden oluşan seçkin tim, zorlu görevlere Aydın'ın Didim ilçesindeki zorlu parkurda hazırlanıyor.
Bizim amacımız su üstü ulaşım araçlarında meydana gelebilecek terör olaylarında silahlı müdahale, karadan yaklaşması mümkün olmayan sair yerlere operasyon yapmak, karadan korunması mümkün olmayan devlet büyüklerini korumak, meydana gelen doğal afetlerde arama kurtarma faaliyetlerinde bulunmaktadır.
Her tatbikat gerçek bir operasyon titizliğiyle icra ediliyor.
Senaryo gereği ekipler bir adaya çıkarma yaptı. Konu her ne kadar senaryo olsa da kullanılan mermiler gerçek.
TRT Haber ekibi, sualtı operasyon timinin eğitim faaliyetine katıldı. Senaryo gereği seçkin birlik bir adada tutulan rehineleri kurtarmak için adaya çıkarma yaptı. Su altından çıkan ekipler sessizce ilerleyerek binaya operasyon düzenledi. Ekip eğitimlerini bir aylık sürelerle yapıyor. Bu zamanlarda günün 8 saati ise aralıksız suda geçiyor.